Akrepler buradalar mı? Şimdi gökyüzündeki konum ve yıldızları bilip bunları kullanmak için hareket edeceğiz. Öyle oturup da şey yapmıyoruz. El el üstünde durup aa, öyle işte ne yapayım ya, aşk geliyor mu, iş geliyor mu, yok. Akrepler, stiliniz, tavrınız, sosyal duruşunuz için değişim zamanı. Kendinizi net bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. İlişkilerinizde derin bağlar kurduğunuz bir zaman, derin bağlar kurun. Dostluklarınız, aşk hayatınız, ilişkiniz. Risk alırken iç sesinizi dinleyin, sezgileriniz mükemmel çalışacak. Sağlığınıza lütfen biraz dikkat edin, bağışıklığınız düşebilir. Değerinizi asla küçültmeyin ama abartıdan da kaçının, olur mu? Ee, kendi e, içinizde yönetemediğiniz konular varsa eşiniz, aileniz, aldatma, aldatılma, kandırılma, hayal kırıklığı, bunları yaşadıysanız bunlarla ilgili muhteşem sonuçlanmalar yaşayacaksınız. Akrep ve yükselen burcu akrepler, bakın boğa burcundaki tutulma, ortaklı ilişkileriniz, iş kuruyorsanız büyük paralar gelecek. Yeni işbirlikleri yapıyorsanız büyük kazançlar gelecek elinize. Akrepler, çok para kazanacağınız bir zamana gidiyorsunuz. Yani gerçekten bir ferahlık ve rahatlık yaşayacaksınız ama işte maalesef e, ilişkiler konusu biraz böyle çetrefilli geçebilir bu tutulmada, dikkatli olun. Düşmelere, ayağınızın takılmasına, ufak tefek sakarlıklara da lütfen dikkat edin.